Ay sen ne diyorsun ya? Evet.
Bak.
Heh.
Bak. Şöyle şöyle oluyor.
Ne ne oluyor? Aa. <laughs>
Bak şöyle yapıyorsun.
Ta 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 ta.
Bak şöyle.
Bence iyi anlatamadık Kuzey.
Bak şöyle yapıyorsun.
Evet arkadaşlar bakın biz nasıl bir oyuncak bulduk. Yeni keşfettik.
Şimdi ben şöyle kopatara kopatara çıkarıyorum.
<laughs>
Ama çıkmıyor. Kopatara kop.
Evet. Bunlar da Kuzey'in ayakları. <laughs> Neden mi ya? Evet çıkmıyor mu anneciğim?
Çıkmıyor.
Wow. İşte böyle çırt diye çekince çıkıyor. Yapma öyle. Nasıl oyundu bu? Evet bak bak arkadaşlarına göster, böyle göster. Evet bu tarafı. Cart. Top, top o raketlere yapışıyor arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun bulduk biz. Bakın şimdi iki tane böyle raketimiz var. Bu bende duracak şimdi. Kuzey'de de o. Hadi kalk bakalım Kuzey.
Kalkıyorum.
Kalk bakalım. Şimdi bana at. Hadi bakalım. Tutabilecek miyim? <laughs> Yavaş, korkuyorum. Ya o kadar değil, hayır ya. Ya hayır ya. Geldi buraya koydu. Bakın şimdi ben de Kuzey'e yapacağım. Dın dın dın. Bakın. Ya. <laughs>
Bu futbol topu oynayabiliriz.
Evet çok amaçlı değil mi Kuzey? Gel bakalım. <laughs> Ya hayır buraya gelir misin?
Çabuk var.
Karanlık orası, gel. Çabuk.
Hala onları bırak. Anne sende var mı?
Evet raketini bıraktın ama.
Onu da koyayım.
Ya Allah'ım bıraktı gitti beni ya arkadaşlar. Bıraktı gitti ya. Çabuk. Karanlık bir yere gitti Kuzey. Amanın geliyor geliyor. Aa Kuzey. <gasps> Benim raketimi de sakladı.
Oldu ya.
Ya neden oraya götürüyorsun?
Çünkü futbol topu yapacağız ya.
Aa arkadaşlar bu futbol topu <laughs> değil ya. <laughs> Tamam ben de gol atarım o zaman sana. Bakayım atabilecek miyim? Gol. Ay. Geliyor geliyor. Ya bu ne ya? Gösteremedim ki. Bu ne bu ne bu ne bu ne böyle? Attım işte. Ya <laughs> gol oldu ya istemeden.
Anne.
Efendim anneciğim. Hı.
Ben de şöyle yap.
Heh.
Dur. Sen böyle yap.
Ama ben şimdi böyle yapamam ki elimde. Telefonla olmaz. Nasıl yapacağız? Şöyle olur mu basket? Bakın ben böyle yapayım.
Böyle.
Kuzey basket atabilecek mi? Wow, gerçekten attın ya. Süpersin.
Aa.
Hayır. Korkuttu beni. Hayır. Aa, top karanlıklara gömüldü. Bay bay.